Ne yapıyorsun bal Emir?
Salça.
Ne yapıyorsun salça? İkinci kere verdin, bitirdin. Doydun değil mi? Yeter artık.
Doymadı.
Ne istiyorsun?
Salça.
Salça. <laughs> Bir daha mı yiyeceksin salça? <laughs> Tabağı yalıyor benim oğlum. <laughs> Annesi, annesi. Bakayım tabağına. Kapağı doldurdu anne. Yedi, bir daha doldurdu, yedi. Allah Allah. Bu üçüncüsü. Yine istiyor salça. Salça. Oğlum zararlıdır o kadar salça yemek. Bu market salçası değil. Ev yapımı salçalardan. Ama yine de Emir'imiz çok yiyor. Yakaladığı zaman bunu. Bu salçayı yakaladığı zaman Emir Furkan salça salça deyip duruyor. Emir Furkan'a yine yakalandık. Gösterelim mi? Bu kadar yeter.
Evet.
Daha vermem. Uf olursun.
Yeter. Göster. Kamerayı göstereyim ben.
Göster bakalım tatlı bıdık.
O tarafı göster.
Ben görüyorum anneciğim seni.
Hayır, o tarafı gösterir misin? Ben göreceğim.
Göster misin ben görüyorum.
Çevir çevir.
Allah'ım yarabbim.
Anne ne ters yapıyorsun?
Anne göremez.
Düz yap.
Göremezsin anneciğim, göremezsin.
İyi göremiyorum.
Ben seni çekiyorum çünkü.
Ne yapıyorsun ne?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Salça.
Salça mı yiyorsun? Çok mu güzel?
Hı.
Yemek versen böyle yemezsin ama anneciğim.
Yeri.
Bak bak dolduruyor kaşığı. Azıcık azıcık ucundan değdir ya oğlum.
Hayır.
Allah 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 Allah, bitti. 3 kaşık da bitirdin oğlum. Allah Allah, ama çok tuzlu.
Hayır.
Değil mi? <laughs> Allah'ım. Annesinin balına bak. Bir tabağı güzel alıyor. Kapağı alıyoruz. Afiyet bal şeker olsun balıdık. Emir Furkan bu salçaya bayılıyor. Emir Furkan bu salçaya bayılıyor. Ama fazla fazla veremem. Kaç kere verdim. Bitirdi. Ama artık daha yok anneciğim. Yeter. Afiyet bal şeker olsun oğluma. Salçacı oğlum. Salçacı balbıdık Emir'miş. Salçacı balbıdık Emir Furkan. Afiyet olsun. Bay bay. Emir'im bay bay yapalım. Bay bay. Yok, salçadayız biz daha. <laughs> Kapağı neresinden bulursam kârdır. Bak oralarında var. Madem öyle şuralarında var. Bak bak şuralarında bir sürü var. Yala yala yala. Kapağı da ye. Kapağı da ye oğlum. Afiyet olsun. <laughs> Anneciğim yeter yeter. Aa! İmdat! <laughs> Anneciğim asıl olay buraya geldi. Anneciğim yakaladın salçayı. Olmaz. Ay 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 ay. Ay bu dördüncü ama. Deminkiler çok çok koydu anne sana. Olmaz. Yakaladı Emir Furkan <laughs> salçayı yakaladı. Annesi çorbaya sos yapmak için çıkarmıştı. Emir Furkan yakaladı. Allah! Anneciğim yeter yeter. Yemek yiyeceksin. Çok mu güzel? Çok mu seviyorsun?
Evet.
Çok mu lezzetli? Anne de baksın bakayım ne kadar lezzetmiş şimdi.
Kızı bana ver.
Anneciğim yeter. Aa, millet çikolata yer, benim oğlum salça yiyor. Allah Allah. <laughs> Oğlum millet çikolata yiyor. Çikolata salça değil. Oğlum kaç kere? 5 kere mi doldurduk sana? Bu iki seferler küçük azıcık ama öbürleri... Aa! Olmaz. Salça canavarı. Salça canavarı iş başında. Aa, Emin çok oldu. Vallahi çok oldu. Olmaz. Anneciğim ay ay ay. Bir daha olmayacak. Bir daha hiç vermem salça sana. Bir de doldurup doldurup ağzını kaşık ucuyla koymuyor ki, yemiyor ki.
Ne?
Salça canavarı Emir. Aa. Oğlum başkaları bak, ellere bak, ellere, ellere salçaya bak, ellere bak, ellere. Ellere bak. <laughs> Emir'im, Emir'im. Aa, millet çikolata yiyor. Bu kadar salça yemiyor anneciğim. Sen niye çikolata yemiyorsun peki? Salçacı mısın? Ellerini nasıl sileceksin? <laughs> Çok mu güzel? Çok mu güzel?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Çok çok mu seviyorsun? Yine mi yiyeceksin? Yarın yiyeceğim yine. Bugün bitti.
Hayır.
Bugün bitti. Hiç bakma. Bugün bitti. Hayır bitti. <laughs> Salça bugün bitti. Hayır. Ay, salça canavarı geldi. Ay, ay, ay. Oğlum bu çikolata değil. Anneciğim ellere bak, ellere. Oğlum bu çikolata değil o. Anneciğim bak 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 bak. Batırdı kavanozu, yakaladı ya. Ala ala. Oğluşum bu çikolata değil ki bu kadar savaşı. Ellere bak. Elinin içine batırdı kavanozu. Ben de ellerini yiyeyim senin. <laughs> Olmaz artık. Olmaz olmaz. Ay vallahi olmaz. Yok yok. Hayır olmaz. Hayır hayır. Vallahi. <laughs> Emir vallahi olmaz. Hayır yeter. Hayır hayır hayır, bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. Bu kadar. Hadi buzdolabına bak, savaşımıza bak. <laughs> Oğlum ne? Millet diyecek çikolata mı yiyor bu çocuk, salça numaradan mı salça diyorlar diyecek. Salçaya bu kadar hasret çocuğum ya. Anne ben sana verince bitirmiyorsun ki, ben sana nasıl vereyim her gün tuzlu tuzlu. Olmaz. Tuzlu tuzlu. Oo! Anneciğim gerçekten olmaz ama. Anneciğim vallahi çok kızacağım sana. Aa, dokunacak o kadar salça sana. İyi mi yiyor? Bu salçayı saklamam lazım. Artık salça yok. Ay daha yeter. Ay, sakın hepsini ağzına birden koyma. Hayır sakın. Haydi bakalım sakın. Ha, tamam az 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 ye. Az az ye. Az az ye. Ver onu bana.
Hayır.
Ver onu bana.
Hayır. Hayır.
Al, al bu geri kalanını ye. Bu da çok. Artık dokunacak sana. Salça canavarı ellerine bak. <laughs> Salça canavarı. Elini haline getirdim 5 dakikada. Salça canavarı. Ellere bak ellere. <laughs> Oğlum oğlum oğlum. Buzdolabımız her yerimiz battı savaş sırasında. Ellerim de battı. Oğluşum. Ellere bak, ağza bak. Neyse ki banyo yapacağız. Tam gününde vermişim. <laughs> Aa, ne oldu? Afiyet olsun. Ha? Bir daha vermeyeceğim ama sana salça. Sen çok yiyorsun, bırakmıyorsun. Acıktın herhalde. Çok güzel geldi salçasına. Ekmekle yesen tamam diyeceğim. Ekmekle yiyorsun oğlum.
Ekmeği süreyim mi?
Yok yok daha hiç sürme. Ekmeğe de sürme istemem istemem. Yeter. Salça bitmiş. Salça evde salça da kalmamış. <laughs> Salça kalmamış evde. Baba bize salça alsın. Evet sakın ellerini elleme onu. Hayır anneciğim lütfen hayır. Hayır hayır kızarım. Anneciğim lütfen.
Hayır.
Öyle yapın bak ağzına bak. Anneciğim artık uf olursun. Gel gel ağzını silelim. Hayır Emir.
Hayır.
Tamam bitti. Şimdi dolma zamanı.
Hayır. Hayır.
Orada kim bağırıyordu öyle Emir? Kim bağırıyordu onu?
Gıgı.
Kim bağırıyordu öyle?
Gıgı.
Kim bağırıyordu öyle?